Hisleri bırak sarsın seni, işledi ruhuma bildiğin gibi değil. Bilmem.
Videoma hoş geldiniz. Toca Life Life oynayacağız. Toca Boca Life oynayacağız arkadaşlar. Toca Life oynayacağız. Bugün Toca Life'da anketler sonuçlarına bakacağız. Böyle bir şey çıkmış. İstememe. İngilizcesi çok iyi değil. Bu güzel mi diye sormuşlar. Evet arkadaşlar, bu bence güzel yani. Yani bence güzel. Herkes beğenmiştir, evet. 15 kişi beğenmemiş. Niye beğenmediniz? Aa, böyle bir video çıkmış. Bu videoyu izleyelim bence. Ben izleyeceğim. Ama videoyu sonra izleyeceğim. Önce anketler yapacağız. Güzel mi? Bence Toca Life'ın yaptığı her şey güzeldir diye güzel diyeceğim. Evet. Hangisi? Bence arkadaşlar 20 milyon olsa bence güzel. Şaşırdım ben bayağı. Baksana ışıklandırma. Ben Toca Life niye ışıklandırma çıkarmamış ki? Işıkları böyle basıyorsun, ışıklar yanıyor böyle. Bence ben olsam ışıklandırma ya da kitapçığı seçerdim. Ha, kitapçık var bence. Tabii ki de. Aa, niye herkes onu seçmiş? Anlamadım ama ben başka öbürünü seçtim. Havai şimdi çok beğendiniz yoksa Kais? Ben maskeyi çok beğendim. Ben maskeyi çok sevdim. Altın rengi maske vardı, o maskeye bayıldım. Evet. Kalp. Da yine video var. Videoları sonra izleriz de videoyu bence izleyelim. Yani patates mi cipsten yapalım? Ben de patates. Çünkü patates cipsi yapabiliriz. Patatesten cips yapabiliriz ama herkes cips seçmiş. Neyse. Sana slime mi alınsın isterdim, çikolata mı? Ben çikolata alınsın isterdim. Yani sevgiler benim sonuçta slime niye alınıyor? Da yine. Ha, bunu izleyen, bu kesin izleyeceğim. Bunu çok istiyordum izlemek. Şu. Ha, ben yine Rita'nın olduğu şey kimse. Acı sos mu acı biber? Biber bence. Ben biberi seçerdim. Biber. Aa. Ya tabii ki de bu. Ben bayıldım. Tamam, neyse, ikisi de güzel aslında ama evet benim seçtiğim evet. Ha, bunu kimden yapılıyor? Ben bundan yaparız. Evet, o kızdan yapılıyor çünkü. Aa, bak. Bayıldım. Oha, 11 milyon mu? Tabii ki de bu. Baka baka tabii ki de bunu yaratmışlar. Öbürünü nerede gördüler acaba? Ben top değil ya. Aa, top daha çok sevilmiş. Aa, <laughs> topu seçtim ben yanlışlıkla. Bal bence. Bal çünkü daha iyi bence. Evet. Evet. İyi. Başka yok mu? O zaman hemen videoları izleyelim.
Abla.
Bu video biraz kısa olabilir ama videoları da izleyeceğim. Ben video kısa olur diye düşünmüştüm ama videoları izleyeceğimiz için biraz uzun olacak diye düşündüm. Toca Life'a da gidelim. Evet, izliyoruz. Evet. Ne oldu?
Acı gözleri.
This is for you, grandmothers! Spicy cabbage!
Aa,
Wow!
nasıl ya? Rol 2. <laughs>
Tiny fiddles?
Aa, bu köpeği biliyorum.
Crispy llamas!
Rol 2 kaç yılda oluşuyor bu? Evet. Bence, aa evet, bunu biliyoruz. Aa, nasıl ya? O öyle oluyor mu?
Incredible!
Çok eğlenceli bir köpek.
Okay!
Öbürüne geçelim.
But spirits aren't real. Do you want to get into college or not? Fine.
Sesi çok kaba.
Nimbus, see any spirits? Literally, no.
Bence o saklanıyor gibi gözükmüyor. <laughs> Kaça geçtik ya? Dağıtmayın. Niga Toca Boca World. Çok güzelmiş. Bence Toca Boca bunu çok güzel yapmış. Bayıldım. Bayıldım. Yukarı çıkan hadi bunu izleyelim de. Bunu izlememiştim, evet. İzlememiştim. Sizler birlikte böyle biriktirip izlemeyi çok seviyorum. Bunu izleyelim hemen. Aa evet, bu cücük çıkmıştı. Ay, bize böyle cücük çıkmıştı, evet. Bu arada arkadaşlar, donmuşken hemen söyleyeyim. Biz Kore'ye asıl 3 nedenle geldik. Eğlenmek için geldik. Şunu bir dondurayım. Biz Kore'ye eğlenmek için geldik. Sevgililer Günü'nü kutlamak için geldik ve biz İstanbul'da, yani İstanbul, Türkiye'ye evimizi değiştirdik. Yeniliyoruz. İçini falan dekoresini yeniliyoruz. O yüzden biz Kore'ye geldik. Aslında otelde kalacak ama dedik ki Sevgililer Günü yaklaşıyor, Kore'ye gidelim dedik. Evimiz yapılan kadar Kore'de kalacağız. Evimiz ne zaman yapıldı bilmiyoruz. Hemen geçelim bir de. Tamam. Ben açılsana hadi. Kırmızı kart. O mezuniyet günü. Çok güzel. Demiştim ben sana bu mezuniyetle ilgili. Ay.
O mezuniyet olunca çok mutlu oldum. Karnesi, ooo, karneyi saklıyor bir de. Keşke ben de karnemi saklasam. Güzel oldu. Aa, benim Kiki'nin K'si mi? Hayır. Tabii ki Kiki'nin K'si değil. Niye böyle oluyor ya video? Anlamadım, bir şey oldu. Neyse. Açıldı. Çok iyi. Çok iyi. Mantık bedava. İyi bedava. Bu da çok güzel ama. Toca Boca'nın yaptığı her şey çok güzel olmuş. Bayıldım. Ama asıl izlemek istediğim şey buydu. Toca Boca'nın Instagram'da anket bile yapmıştı. Anket diyorum ya. Bunu göstermişti bile. Ve ben bunu çok istedim izlemeyi de sonra dedim videodan izlerim dedim. Ya siz açıdan izleyemiyorsanız aşağıya Toca Boca'nın YouTube hesabının linkini bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Tamam. Başlayalım.
Please enter. My grandmother and your grandmother are disappointed. Not quite right either.
Nari. Köpeği mi çıktı? Aa, annesi.
Great news, Nari! We invited your friends over for dinner.
Aa, Nari'nin annesi ve babası.
I'm in the middle of something.
Annesine benziyor saçı. Çok iyi. Nari'nin köpeği bence çok güzel. Bence Nari'nin köpeği var ya o. Büyüyordu o köpek. Bence o köpek daha güzel. Evet bak onun sesi çıkıyor değil mi? Onun sesi çıkıyor biraz. Bence Nari'nin köpeği. Aa evet doğru bulduk. Ya bunu az önce izlemedik mi biz?
Evet dedim abla.
Evet. Aynısını koymuş Toca Boca.
Incredible!
Aa bak aynısı değil.
Croquet, you're the coolest!
Aynısı evet. Aa. <laughs>
Ya bak bari bu istiyor.
Bence bu erkek.
Ben bunu istiyorum.
Leon.
Ben
Leno. Leno muydu Leon muydu neydi o? Leon. Sesi biraz farklı geldi bana. Bence ortadaki çocuk da olabilir. Acı tavuk sorunu. Aa evet bak sesi ortadaki aynısı. Oha. Rita'ya bak. Oha Rita kendini çizmiş. Rita nereye? Hadi devam et Rita. Bu ne? Kırk ayak mı? Ya hayır ya. O deniz canlısıydı.
İmza istiyor.
Ah, much better. Jeez, not being on water sure can dry you out. Anyway, you dropped this here. Have a nice day.
Sen de oradan kay Rita. Başka var mı? Yokmuş. Arkadaşlar ben anlatmak istediğim bir sürü şey var aslında ama burada çok tatlı bir yer. Neyse. Anlatayım. Arkadaşlar Toca Boca biz Kore'ye taşımamız aslında beni az önce söylemiştim. Yani anlamayanlar için yine söylüyorum. 3 neden var. Bir, evimiz yenileniyor. Biz bir otelde kalacağız. 2, otelde kalacağız. Ama sevgililer günü yaklaştığında biz Kore'ye gitmek istedik ve birazcık eğlenmek istedik. O yüzden. Yakında sizlere yeni bir video daha gelecek. Türkiye'ye gidiyoruz ve eşyalarımızı otelden toplayacağız. Çok iyi bence. Ben bayıldım. Ya burada şu köpek, bakın şu köpek çok tatlı. Bu köpeğin neyin olduğunu biliyorum ben. Mi şey vardı ondan, mimar. Ya terzici vardı orada.
Ha buna bak.
Evet. O spreyici, kalem. Bu çok tatlı. Şu köpek bende var. Şu yok. Var, var. Yok, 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 yok. Var, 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 yok. Aa, var bu köpek bende var aslında, var. Benzeri acaba var, benzeri galiba.
Nerede?
Bilmiyorum var ama öyle biliyorum. Neyse. Şunu buradan çıkmaması çok belli de. Peki hangisini çıkıyor soruyor. Bu çıkıyor. Niye herkes bunu seçmiş? Anlamadım. Toca Boca'yı anlamıyorum. Şu çok güzel bakın. Toca Boca bence böyle bir şey çıkarmalı. Ve buraya bastığımızda arkadaşlar şöyle şuralarına böyle led gibi ışık yanması gerekiyor bence. Toca Boca'dan bizim seçtiğimiz her şey yapmış. Ama böyle bir şey var arkadaşlar, göstereyim. Ve kusmuk gibi, kusmuk değil de gözlerinde Rita'da görmüştüm bunu, Rita'nın. Gözlerinde böyle yuvarlak yuvarlak dönen şeyler var böyle. Öyle bir şey var diye görmüştüm ve Toca Boca'ya girdim, oradan bastım. Hiç çıkmadı öyle bir şey ama neyse. De neyse. Çıkmadı öyle bir şey, ben biraz üzüldüm. Neyse. Böyle Toca Boca bir de bunun aynısını çıkarmıştı. Ya ben ne bekliyorum biliyor musunuz sevgililer gününde? O evet, Toca Boca'nın gönderdiği o çiçek var ya, onun gibi bir şey bekliyordum.
Abla, abla.
Çiçek olabilir. Çiçek bekliyordum efendim.
Bunun başı ne?
Ona biz bas.
Ay yok. Ay kamla var ya.
Ay, hayır ona gerek yok. Şimdi bak ben sevgililer.
Bunu bas. Git. Kamla bas. Evet kamla bas. Kamla bas.
Hı, bir dakika basayım.
Kamla bas.
Tamam bir dakika. Ay ne yaptık çıktı. Evet o şekil bir şey olacağını düşündüm.
Aç kamla. Aç kamla. Açık.
Neyse. O şekil Sözümü unuttum, ne diyordum? Bu şekilde yani Toca Boca bu şekilde. Size şimdi Instagram hesabımı falan göstereceğim. Oradan girip beni takip edin. <laughs> Bu arada bu adamı hala silemedim. Hala onu izliyorum yani. İdol. Buralar biraz karanlık oldu ama özür dilerim. Aa bak, bizim az önce izlediğimiz şeyi Toca Boca paylaşmış. Aa, yorumlar gelmiş. Ne yorum bunlar? Videolar. Yorumlar gelmiş biraz ta beğenmişler video fotoğraflarını.
Evet arkadaşlar.
İki tane yorum gelmiş. Yorum yapılmış. Böyle alev yorumu yapılmış. Ben köpeğimin ismi ne olsun diye sormuşum. Pamuk Prenses olsun yazmışlar. Kalp kalp göndermişler. Ateş göndermişler. Çok teşekkür ederim. Onlara biraz ben de kalp göndereyim. Ya. Ben de biraz onlara kalp göndereyim. Arkadaşlar bu şekilde yorumlar yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Peki de. Beni takip ederseniz de sevinirim. Hem şöyle şunları gelmiş. Instagram hesabı olmayanlar için şimdi gösteriyorum. Ay. Instagram hesabı olmayan arkadaşlarım için gösteriyorum. Evet. Yeni video geliyor diye böyle bir şey göndermiştim de bu şeyi sileceğim. Daha yüklenmemişti bu videoyu gönderdiğimde. Dedi neyse. Böyle. Toca boca çok güzel. Böyle takipçilerim var. Ben takipçilerimi her zaman destekliyorum. Gerçekten her zaman yanımda olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hatta ben yeni bir şey yapacağım. Beni Instagram'dan takip eden kişilere mesaj olarak karakterlerinin fotoğraflarını göndermelerini isteyeceğim.
Ama abla annem abla anneme abla annem çiçek yapacak.
O karakterini yapacağım. Evet, 4 tane karakter.
Ben annemin benim ağaca şimdi artık bu gitti tamam dedim nenem gitti.
Tamam, ben gidelim. Tamam. 4 tane karakter seçeceğim ve o 4'ünü de yanıma alacağım ve video için kullanacağım arkadaşlar da. Şimdilik hepsine mesaj atacağım. Karakterleri en kolay olan hangisi onları seçeceğim.
Nenem var ya nenem.
Çünkü zor olanları yapamayacağız.
Nenem var ya.
Evet.
Abla nenem var ya. Amuna bu da amuna bekliyor.
Tamam. Tamam.
Amuna alacağız bunu gidecek tamam. Tamam.
Ben kendi videomu paylaşıp beğenmemişim. Neyse.
Ben çok beğendim.
Tamam, çok çıkalım.
Ben çok beğendim.
Bu 7 kişi beğenmiş. Bu video için çok emek harcadım ben. Bunu her videomun başında kullanacağım. Bu videonun başında kullanıyorum. Neyse. Bu arada bu şarkı şu an sadece bende kullanılmış. De kimse kullanmamış mı ben? Şarkı şu an sadece bende kullanılmış. Ve 305 kişi izlemiş. Ve beğenen kısası 7.
Börek yapacağım bak abla.
Çok çok iyi arkadaşlar.
Abla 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 börek yapacağım.
Beğenen kısası 7 ise çok iyi.
Abla börek yapacağım bak börek.
Evet, bu Özgür Aslan'ın ölüm yıldönümü.
Bak börek yapacağım börek.
Tamam. Özgür Aslan'ın ölüm yıldönümünü de paylaşmıştım.
Bak. Mama.
Bunu sileceğim ben de.
Mama. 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 Mama.
Bunu da aynı şekilde.
Abla.
Bunları şekilde paylaştım. Neyse. Bunlar da şey yapanlar, evet. Çok teşekkür ederim. Ben bu kızdan görmüştüm. Bunu paylaştığını görmüştüm ve paylaştığını gördüm ve çok teşekkür ederim o kişiye de onun fotoğrafını çekip kendi şeyini de paylaştım. O kızın da Instagram hesabını aşağıya koymamışım. Yes, Arkadaşlar sizlere de yorumlara yazın. Köpeğimin ismi ne olsun? Şimdi bir arkadaşımız Pamuk yazmış. YouTube yorumlarıma baktığımda bir arkadaşımız daha Pamuk yazmış. Buradan bir arkadaşımız Pamuk yazmış. Teşekkür ederim arkadaşımıza. Neyse. Ne oldu? Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Şimdi YouTube hesabımıza bir de girelim. Bak şimdi video paylaşmıştım. Mesela o video geldiyse bu videoyu da gönderirim. Ama gelmediyse göndermem. Çünkü bir günde iki video göndermemem gerekiyor. Kötü oluyor. <laughs> Sonra herkes diyor ki ne alaka? Ha, ben bunlara aboneyim. Aa, Toca Boca yeni zamanda yolculuğu. Toca Life Queen'in şu anda kaç abonesi var? Neyse. Bacak açma hareketini öğreniyordum bugün. Evet. Toca Life Queen'in şu anda 1000. Oha. Benim bir tane abonem var. Benim 100 abonem bile yok. Benim bir 100 abonem bile yok. Benim 5 abonem yok.
Ama masada. Ben onu masada yiyeceğim.
Tamam. Aa bak 9 saat önce göndermişim. O zaman o yüzden bu videoyu yarın göreceksiniz siz. Galiba evet. Bu videoyu izleyemeyeceğim. Video çok uzun olsun istemiyorum. Yani videolarım nerede? Evet. Bir dakika, kaç kişi izlemiş lan videolarımı? 2 kişi izlemiş. Şunu gönderi göndermez bir kişi izlemiş. Şunu gönderi göndermez 2 kişi izlemiş. Bunu gönderi göndermez 7 gün olmuş. En çok izlenme sayım galiba 14. Bakayım. Hayır 17. Yani niye 17 lan? Toca Life Queen'in en çok izlenme sayısı kaç siz biliyor musunuz? Toplam izlenme sayım kaç benim? Kanal. Şu an bir kanal yok. Yani evet çok büyük. Çok büyük. Selam sevgili. Bu yorumlar kısmını bunları bir değiştireyim ben ya. Evet arkadaşlar. Evet bunu değiştireyim. Şu kısmı şimdilik değiştirmeyi düşünmüyorum. Bu kısım bence yani şu kısım çok iyi bence. Şu üst kısım çok iyi bence. Ama şu kısmı bir değiştirmek istiyorum. O kısmı şu yan tarafları biraz siyah. O yüzden değiştirmek istiyorum o kısmı. Yani söyleyeyim. Şurayı değiştireceğim. Arkadaşlar sizler de yorumlara yazın. Yok kanalın adı ne olsun? Yani size yazın. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Evet. Ben kanalın adını değiştirdim az kalsın. Komple değişeceğim. Sil. Lan abi silemiyorum da. Neyse. Komple sileceğiz zaten. Daran daran. Neyse. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bundan önceki videoyu da izlemediyseniz özlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Oha video ne